Selamlar arkadaşlar, ben Berk. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir on altı dörtte gördüğünüz gibi arkadaşlar bir on altı dörtteyim. on altı dörtte olan arkadaşlar dokuz tane oyun hatasını göstereceğim. Bug, oyun hatası, glitch, artık hangisini derseniz arkadaşlar onları göstereceğim. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olup arkadaşlar videoda like atmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar durumunuz varsa kanalıma da katılabilirsiniz. Aşağıda katıl butonu var. Katıl butonuna katılanlarla arkadaşlar video çekeceğim, haberiniz olsun. Fark etmiyor arkadaşlar. İster iki buçuk liralık, ister beş liralık, ister on beş liralık istediğinize katılabilirsiniz. Bu videoyu arkadaşlar aşağıda bir tane aşağıya linkini bırakacağım arkadaşlar. Bir kanaldan gördüm. O kanaldan yararlanarak yapıyorum. İngilizce bir içeriği Türkçeleştiriyorum yani anlayacağınız. Bunu çoğu YouTuber yapıyor. Çoğu YouTuber dedim yani bütün YouTuber'lar yapıyor. Aynı şekilde Türkiye'de çoğu dizi, neyi de koyamıyorum tam neyi dedim, küçük resim. Yani aynı içeriği Türkçeleştiriyorlar. Benim de yapacağım öyle bir şey. Aşağıya orijinal videoyu izlemek istiyorsanız aşağıya gidebilirsiniz. İlk bug'ımız, oyun hatamız arkadaşlar. Nether'la alakalı. Hemen bir Nether'a gidelim. Arkadaşlar Nether'a geldik ve Nether'ın en yukarısına doğru çıkıyoruz. Ha, bu arada bu videoda aynı şekilde sizlerden elli like bekliyorum arkadaşlar. Gereken malzemeler bir merdiven ve arkadaşlar bir tane Ender Pearl. Bunu zaten çoğu YouTuber tarafından da yapılmıştır. Hemen arkadaşlar sizlerle birlikte e, hayatta kalma moduna geçiyorum. Hayatta kalma modunda göstereceğim. Merdiveni arkadaşlar Nether'ın en yüksek yerine koyuyoruz. Böyle F üçe, F üçe bastığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi Y koordinatının şu an ben ekranda yakınlaştırmışımdır. yirmi beş yerinden arkadaşlar. Heh, tamam. Yaptım ve olmadı. Bir saniye bir daha yapacağım. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nether'ın en üstüne böyle çıkabiliyorsunuz ve buradan geri dönmek isterseniz eğer kendinizi burada öldürebilirsiniz ya da e, obsidyeniniz ve çakmak taşınız varsa geri dönebiliyorsunuz aynı şekilde. Şöyle göstereyim size, obsidyenleri koyuyorum ve eve geri dönebiliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar elli like atarsanız böyle güzel videoların devamı gelecek. Ve arkadaşlar topluluk kısmından bakın aynı şekilde başladığımız yere geri döndük. Arkadaşlar topluluk kısmında, benim topluluk kısmımda e, aynı C D kullanıyorum. Buraya çok güzel bir köy yapıyorum arkadaşlar. Buraya güzel bir köy yapıyorum. Kendim her şeyi kırdım arkadaşlar. Kendim dizayn ediyorum. Topluluk kısmında oraların spoilerını paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani köy yapmakta uzun sürdüğü için biraz geç gelebilir. Şimdi ikinci oyun hatamıza geçelim. Arkadaşlar şimdiki oyun hatamız ise hile olmadan size nasıl etrafın yani iksir, X, X-ray olarak nasıl göstereceğinizi göstereceğim. Bir blok kırıyoruz ve buraya gübre varili koyuyoruz. Gübre varilini koyduk arkadaşlar aşağı doğru. Girdik gübre varilinin içine. Gübre varilinin içine girdikten sonra üste piston koyuyoruz. Buradaki şarteli çektiğimiz zaman bakın arkadaşlar. Şurada bir tane mineshaft var. Gördüğünüz gibi mineshaft gözüküyor. Böyle arkadaşlar X-ray olarak görebiliyorsunuz. Bu da bir oyun hatası ve bir on altı dörtteyiz şu an. Bu da böyle bir oyun hatasıydı. Arkadaşlar üçüncü oyun hatamız ise bu portalın olduğu yerde. Öncelikle aşağıdaki lavı kapatmamız gerekiyor. Lavı kapattıktan sonra arkadaşlar aşağıya çit koyacağız. Şuraya gelip yan tıklıyoruz. Şu yukarıdan üç blok kırıyoruz arkadaşlar. üç blok kırdık. Ve ejderha yumurtasını, önceden bulduğumuz ejderha yumurtasını buradan aşağı doğru bırakıyoruz. Ve arkadaşlar şeye geçtiğimiz zaman ende burada ejderha yumurtamız gözüküyor. Gördüğünüz gibi hem elimizde ejderha yumurtası var, hem de önümüzde bir tane ejderha yumurtası var. Yani iki tane ejderha yumurtasını alabiliyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sanırım dördüncü müydü? Beşinci oyun hatamız ise arkadaşlar bir tane şalkır kutusuna ihtiyacımız var. Şalkır kutusuyla arkadaşlar şöyle göstereyim size. Böyle arkadaşlar bire basıyoruz. Böyle hızlı hızlı yaparken arkadaşımız şu taraftan kırmızı kır-, kırarken arkadaşlar iki tane altmış dört tane, şu an ben size anlatamadım ama videosu gelecektir. Oradan izleyebilirsiniz. Benimle birlikte oynayacak biri olmadığı için size gösteremiyorum bunu. Ya beşinci ya da altıncı oyun hatamız ise arkadaşlar. Buradan aşağı düşeceğiz ama hiç hasar almayacağız. Tekneyle birlikte onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Tekneyi koyuyoruz ve üstüne biniyoruz. Tekneyle aşağı düştüğümüz zaman arkadaşlar hiçbir şekilde hasar almıyoruz. Gördüğünüz gibi. Of ne güzel, ne kadar hızlı gidiyor, görüyorsunuz mu? Arkadaşlar şimdiki oyun hatamız ise yatağın üstüne tam yatamamak. Onun için gerekenler bir at, bir yatak arkadaşlar. At, atın üstüne biniyoruz, binemiyoruz. Atın üstüne biniyoruz ve yatağa tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yerde uyuyorum. Bir daha deneyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yatakta değil de yerde uyuyorum. Sonraki oyun hatamıza geçelim. Arkadaşlar şimdiki oyun hatamız ise e, tuzak kancası elde etmek sınırsız bir şekilde. Şöyle gösterdiğim şekilde tuzak kapılarını koyuyoruz ve tuzak kancalarını üstüne koyuyoruz ve bir ip koyuyorum. Olmadı ip. Heh. Yaptım arkadaşlar. Geçtiğim şekilde gördüğünüz gibi iki tane tuzak kancası elde ettik. Aynısını bir daha yapacağım.
Geçiyorum. Aynı şekilde iki tane daha elde ettik. Yani her defasında arkadaşlar bir tane daha fazla elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonraki oyun hatamıza geçelim. Arkadaşlar şimdiki oyun hatamız ise aynı şekilde yerden düştüğümüz zaman ölmeyeceğiz. Onu göstermeye çalışacağım. Yere atladığımız zaman arkadaşlar oyunu kapatıyoruz ve kaydet ve ana menüye dön diyoruz. Dünyaya bir daha giriş yapacağız arkadaşlar. Dünyaya bir daha giriş yapıyoruz ve düştüğümüz zaman canımız gitmeyeceğini siz de göreceksiniz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sonuncu oyun hatamız ise Shulker'la alakalı bir oyun hatası. Shulker'ımızı koyuyoruz ve üstüne bir tane tam blok koyuyoruz. Geldiğim zaman böyle olacak. Shulker'ımızı açtığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıya gizli bir tane geçit yapmış oluyoruz ve aşağı iniyoruz. Bunu da benim Survival serisinde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kartlar kısmından veya arkadaşlar kanalıma giderek Survival serimi takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.